Gönlün sevdiğini göz güzel görür. Gönül sevmeyince Yusuf'u da çirkin görür.
Alışkanlık olmuş. Hislerimi de Times New Roman'la yazıyorum. Dedemin sakallarının kokusunu özlüyorum. Sürdüğü kokudan bana da getirmişti. Ama benim sakallarım da onunki gibi güzel kokmuyor. Hassaslık. Kaç yerden yüzüme esti bu rüzgar sayamadım. İnsanların ağzından gök gürültüsü gibiydi çıkışı. Madem hassastım Hüsne, bağırmanın beni inciteceğini nasıl unuturlardı? Gerçi onu hatırlasalar bunu da söylemezlerdi. Söylenenlere göre hassasım Hüsne. Ufacık rüzgarlara tepki gösteriyorum. Acaba bu yüzden mi üstümde deniyorlar suni rüzgarlarını? Bilemiyorum. Oysa rüzgarlara nasıl mukavemet gösterdiğimi bilmiyorlardı. Onları bu yargıya iten belki gözyaşlarımdı. Ağlayan insanlara hassas demek, hassas demekle zayıf olduklarını vurgulamak. Bunları nereden öğrendiler Hüsne? Niçin yarıp da bakamayacakları kalbim için bu kadar kesin hüküm verdiler? Evet Hüsne, hassasım. Ve dünyada hassaslığın bir yeri yok.
Mesajına ben de Times New Roman'la karşılık veriyorum. Gönlü güzel, fikri ince Mümtaz'ım. Maalesef ben de çok gördüm. Yanı başımda, gözlerimin önünde kaç insan kaç insana bu söylemde bulundu. Saymadım. Hassas bir insanı etiketler gibi, suçlar gibi hassassın demenin ne kadar incitici olacağını bu söylemde bulunan baş kahramanlar maalesef anlamıyorlar. Dediğin gibi anlasalar zaten böyle bir durumun içine girmezler. Ki bakma durum dediğime, onlar söyler geçerler. Bir sakız gibi ağızlarından düşer hemen. Nereye attıklarını umursamazlar. Şayet hassas gönle denk gelirse zorlanır. Biliyor musun Mümtaz, geçtiğimiz günlerde bir gül düştü elime.
Koparılmıştı. Son demlerinde yanımdan ayırmadım. Ona elimden geldiğince iyi bakmaya çalıştım. Fakat o günden güne soldu. Rengi koyulaştı, canlılığını kaybetti. En sonunda ise kurudu. O güle baktığımda hassas insanları hatırladım. Seni mesela. Kırılgan, naif insanları. Bir gül yeryüzünde neden vardır Mümtaz? Niçin toprakta patates gibi, turp gibi, soğan gibi büyür? Neden reçeli yapılır? Neden suyu vardır? Neden güzel kokar? Neden şiirlerde geçer? İnsanlar neden birbirlerini ondan alırlar? O an düştü birden aklıma hepsi. Gülün patates kadar, koskoca bir ağaç kadar yaşam hakkının olması beni hayrete düşürdü. Demek ki gülün bu dünyada bir yeri vardı Mümtaz. Ona dokunan ele kokusunu bırakırdı. Neşeliydi ve cıvıl cıvıldı. Muhteşem bir görüntüsü vardı. Demek gülün bu dünyada bir yeri vardı Mümtaz. Gülün yeri önemliydi. Tıpkı naif bir insan gibi. Gülü koparırlarsa küserdi, kururdu. Naif insanları da incitmek bu türden Mümtazcığım. Dünyada hassaslığın yerinin olmadığını birlikte tekrar düşünelim. İstersen Jüpiter'e kaçalım seninle. Termosumu doldururum. İstersen çay, istersen sıcak çikolata yaparım. Kafanı dinlersin. Dünyaya bakarsın. Koskoca evrende dünyanın bir yerinin olduğunu görürsün. Ayaklarımızı sallarız. Eskisi gibi. Gülün, yani hassaslığın, kırılganlığın, yani inceliğin dünyada bir yeri olduğunu hatırlarız seninle. Nice güller var ki makinelerin dibinde bitiyor. Nicesi ormanlarda, dağda, bayırda, nicesini canavarca eller koparıyor. Ah Mümtazcığım, bakış var, bakış var. Bir gül için bin dikene hizmetkar olan da var, umarsızca onu koparıp parçalayan da. Mümtazcığım, sen şimdi ve bir yetişkin olduğunda hassas olduğunu hiçbir zaman unutma. Ve bununla memnun ol. Hassas olduğun için değil, ne olduğunu bildiğin için. Güllerin yetişebileceği bir bahçe ol en azından. Onu okşayabilecek bir el ol. Zira dünyada gülün yeri var ve o yer dolmaya devam edecek. Dedenden bahsetmişsin. Dedem, ben de çok özledim. Camisindeki gülleri anımsadım. Öldüğünde solan gülleri. Mektuplarını bekliyor ve hepsini seviyor olacağım. Hüsne. 29 Temmuz 2021.
Sen bir gülsün diye bağırdı adam gülün boğazını sıkarken.
Onu kopardı toprağından. Güneşin ışığı artık onu büyütmek için değildi, kurutmak içindi. Adam gülü yere attı. Gül onu koparan ellere kokusunu bıraktı. Başka hiçbir karşılık vermedi. Gül son anlarında toprağa bakmaya devam etti. Son kez güneşin sıcaklığını hissetti. Fakat adam onun toprakla bağını kesemedi. Gül son uykusuna toprağın yatağında daldı.